Kalanlı bölme işlemini yapıyoruz. Tamam öğretmenim. Fakat sonucu da bulduk. Kalanı da bulduk. Acaba ben bölmeyi doğru mu yaptım? Nereden anlayacağım? Şimdi göstereyim. Önce bir bölmemizi yapalım isterseniz. 58'i 7'ye böleceğiz. 5'te 7 yok. Beraber soruyorum. 58'de 7 kaç tane var? Hemen çarpım tablosunu hatırlıyorum. 7 kere 8 56 yapıyor. Ya da çarpım tablosunu bilmiyorsam sayıyorum. 7, 14, 21, 28, 35, 42, 49, 56. Bakın 8 defa saydım. 8 kere 7 56 ve çıkarıyorum. Şimdi kalanımız 2 oldu. Bölmeyi bitirdik. Cevap 8. Şimdi acaba doğru mu yaptık? Nereden bulacağız? Şöyle yapacağız. Şuradaki bulduğumuz 8 ile yukarıdaki 7'yi çarpacağız. Hemen çarpıyorum. 8 kere 7 56. Az önce de söylemiştik. Çarpım tablosunu hatırladık. 56 oldu. Sonra bir de kalanımız vardı ya 2. Bu 56 sayısına bu kalanı da toplayacağız bu kez. Toplayalım bakalım. 6, 2 daha 8. 5 aşağıya. Bakın 58. Bizim en baştaki böldüğümüz sayı, yani bölünen sayı kaçtı? 58'di. Bakın burada da 58 çıktı. O zaman ben doğru yapmışım bölmeyi. İşte bölme işleminin doğruluğunu kontrol etmek böyle oluyor. Sonucu bulduktan sonra bulduğumuz sonuç ile buradaki bölen sayıyı çarpma yapıyoruz. Sonra da şu kalanı topluyoruz. Eğer topladıktan sonra, bu işleri yaptıktan sonra buradaki sayıyla aynı çıkarsa bölmemiz doğru demektir.